Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. ODAŞ Elektrik teknik analiziyle karşınızdayım. ODAŞ Elektrik'e baktığımız zaman 1.69 ve 1.80'de direnç fiyat aralığımız bulunmakta. Hatta 1.65'te de bir direncimiz var. Daha önce test etmişiz. Kıramamışız. Diğer ikinci testimizde kırmışız burayı. Bir önceki zaman da burayı test etmiş gözüküyoruz 1.65'i. 1.65'i kırdığımız zaman da 1.69 direncine takılıyoruz. 1.69 yani 1.65, 1.69 dirençleri önemli. 1.50'de bir desteğimiz bulunuyor. 1.36 ve 1.27'de en ciddi dirençlerimiz desteklerimiz bulunmakta. Ayrıca 1.43'te de bir desteğimiz var. Çok ince inceliyorum. Yani detaylı bir analiz yapmaya çalışıyorum. Çok fazla soru geldiği için. Şimdi daha önce düşenimizi kırmıştık fakat dediğim gibi 1.69'daki dirence takıldığımız için tekrardan 1.59 fiyatına gerilemiş gözüküyoruz. Aşağıdan gelen destek kanalımızın üzerinde hareket ediyoruz. 1.50 destek onayına gelebilir. Buradan tekrar 1.65 ve 1.69 dirençlerini test edebilir. Burada bizim takip etmemiz gereken, yani yukarı yönlü bir hareketini gerçekleştirebilmesi için 1.65 ve 1.69'un hacimli bir şekilde kırılması gerekiyor. Daha sonra 1.80 ve 1.96 dirençlerini test edebilir. Şimdi indikatörlerimize baktığımız zaman LSI indikatörümüz şu an 53.72'ye tekabül ediyor ve hareketli ortalamalarımızın yönünü aşağı çevirdiğini görüyorum. Daha önce LSI 46.69'dan bir tepki alımı gelmiş. Ondan önce baktığım zaman da 51.22'den bir tepki alımı gelmiş. Yine buralardan bir tepki alımı gelebilir. Stokastik indikatörümüze bakalım. Stokastik indikatörümüze baktığımız zaman yine aynı şekilde hareketli ortalamalarımızın yönünü aşağı çevirdiğini görüyorum. Şu an 47.36'ya tekabül ediyor. Aşırı alım bölgesinden aşağı sarkmış gözüküyor. Şimdi günlük hareketli ortalamalarımıza baktığımız zaman 9 günlük hareketli ortalamamız 1.60'a tekabül ediyor. 9 günlük hareketli ortalamamızın altında kapatarak güç kaybettiğimizi görüyorum. 20 günlük hareketli ortalamamıza baktığımız zaman şu anda 1.57'ye tekabül ediyor. 1.57'yi destek yapabilir. 20 günlük hareketli ortalamamızı destek yapabilir. Eğer 1.57'nin altına sarkarsa 1.50, 1.43, 1.36, 1.27 destek fiyat aralığına gelebilir. 20 günlük hareketli ortalamasının üzerinde kalması olumlu olacaktır hissemizin yükselişi açısından. 5 günlük hareketli ortalamamız da 1.61'e tekabül ediyor. Bizim ilk başta 5 günlük, yani kısa vadede yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilmemiz için 5 günlük hareketli ortalamamızın üzerinde hareket etmemiz gerekiyor. O yüzden 1.61 fiyatı da önemli. Eğer 1.61 fiyatını hacimli bir şekilde kırabilirsek alımlar kuvvetlenebilir. Şimdi baktığımız zaman şöyle bir bakalım.
Şimdi ODAŞ'ın orta ve uzun vadede yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilmesi için 200 günlük hareketli ortalamayı hacimli bir şekilde kırması ve üzerinde hareket etmesi gerekiyor. Baktığımız zaman 200 günlük hareketli ortalamamızın da 1.70'e tekabül ediyor. Odaş Elektrik ne zaman 1.70'in üzerine kendini atar, 1.70'i hacimli bir şekilde kırar ve burayı destek yaparsa orta ve uzun vadede yukarı yönlü bir hareketini gerçekleştirebilir. O yüzden 200 günlük hareketli ortalamayı da ayrıca takip etmenizi öneririm. Şu anda görüntüsü bu şekilde. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.